Hı. Anneciğim yemiyorsunuz. Ben sizi bu birkaç gündür çok tatsız görüyorum ha.
O Pakize var ya, o Pakize ne damadımla ne de torunumla ilgilenemez. Şimdi hazır ben varım, sen gelme yapıyor bana. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bundan sonra siz okula işe, ben doğru Betüş'e.
Doğru.
Hayır canım, sen kimsin ki? Kimsin sen? Sen kim oluyorsun? Kızım mı dedi sana gel kal diye? Ha? Kızım mı dedi? Sen yüzsüz yüzsüz bavulunu topla, topla bavulunu Sadık gel kal dedi diye insanların evine yerleş.
Evet anne.
Yavuz korktu biraz. Sakin ol istersen.
Ay sakin makin olamam.
Anneanneciğim, babam dediğimi duyamıyor ki. Sen neden sakin olamam diye cevap veriyorsun?
Ay kusura bakma Yavuz, yani bu aralar böyle içimden tartışıyorum ben kendi kendime. Yani sakin mi olsam yoksa soğuk mu karşılasam bilemiyorum ki. Yok anam yok, yok. Yani sakinlikten anlamaz ki o faydalanmacı kadın. Anlamaz, anlamaz deli sen. Sen benim torunuma bakma işlevini kendi kafana göre üstlenemezsin ki. Ne işlevi? Ne işlevi? Sen kimsin ki? Kimsin sen? Kimsin? Sen bu Pakize var ya, ben savaşsa savaş, savaşsa savaş.
Savaş.
El mi yaman, bey mi yaman bundan sonra göreceğiz.
Ah, anneciğim yani ben seni sonuna kadar dinlemek isterdim ama biliyorsun benim işe gitmem gerekiyor. Artı Sadık izinde olduğu için onun toplantılarına da girmem gerekiyor müsaadenle. Müsaadenle. Olur mu anne?
Tamam, tamam sen git işine canım.
Ha ha. Evet. Hadi kızım gel beraber çıkalım.
Geldim babacığım. Kendine dikkat et anneanne. Ne olursun Sadık eniştemle tartışma.
Hayır, onu bugün yapmayacağım. Ama iyileşsin, onun da canını okuyacağım.
Bu da önüne gelenin canını okuyor.
Evet. Hadi kızım gel acele edelim.
Gel. Hadi canım.
İyi günler anneciğim, iyi günler.
İyi günler, güle güle, hayır.
Hiç zahmet etme. Lütfen rica ederiz. Lütfen lütfen biz yolu biliyoruz. Hadi gel. İyi günler tekrar.
Hay Allah.
Bakma bana. Ya bakma bana öyle. Ya bak Taci, bakma, bakma diyorum bana öyle.
Bakmıyorum yahu.
Ya bakmasana.
Hii, annem, annem, annem. Ah canım annem, hoş geldin, hoş geldin.
Oo, bu ne güzel karşılama böyle.
Hiç sorma. Gelen gideni aratırmış derler ya.
Ya kafayı yedirtti değil mi?
Hem nasıl annem, nasıl?
Bak hiç nanköre girmiyorum ben. Bir girersem çıkamam.
Bırak şimdi nankörü falan anne.
Biliyorsun.
Sen gelmeden evden bile çıkamıyorum. Yani şunun ikisi yalnız kalmasınlar diye.
Sen işe gitmiyor musun? Ne yapacaksın?
Gideceğim, gideceğim. Şimdi Eda'yı servise bindireceğim. Oradan da kafeye gideceğim ama şunlar kalmasın yalnız işte. Sen beraber ol diye. Hadi gel.
Ha, tamam sen bana bırak.
Kızım sen gönül rahatlığıyla git canım. Git, burada ben varım. Ben bakarım. Aa, Eda'yı ben kreşten de alırım, buraya da getiririm. Ben bakarım ona.
Ay Duducuğum, sen ne işin var senin burada? Yani burası Kızılay çadırı mı? Aa, işte ben bakarım, bir hastaya bir bakıcı yeter.
Burada ben varım canım, ben bakarım. Sen git yat dinlen. Kızım sen git, sen git, gönül rahatlığıyla git.
Evet anne, ben de onu diyecektim zaten. Ben şimdi artık çok rahatım Sadık. Yani annem geldi ya, annem burada. Yani seni de rahatlıkla bırakabilirim. Şimdi ben Eda'yı götüreyim, servise bırakayım, kafeye gideyim, sonra gelirim.
Tamam canım.
Sen iyi ki buradasın anneciğim.
Canım.
Annem geldi, ben gidiyorum. Eda hazır mısın canım?
Ben hazırım.
Hah, gel bakalım kızım.
Babacığım.
Dur dur kızım, öpme yavrum, sana bulaşır bulaşır da hadi böyle öpeyim seni.
Tamam babacığım. Aa, anneannem gelmiş.
Evet.
<laughs> Canım.
Kızım, Pakize halamıza da bir alasmalık demeyecek misin yavrum?
Bay bay.
Bay bay canım.
Biz gidiyoruz.
Allah'a ısmarladık babacığım.
Hadi bir şey lazım olursa arayın beni. Gel anneciğim.
Pek seviyor beni. Eda bana bayılıyor biliyor musun Sadıkçım?
Aa, evet, o da sizi çok seviyor, hep söylüyor zaten.
Ya çok sever seni, bayılır sana. Biz de hepimiz bayılıyoruz.
Hadi bakalım.
Niye son anda fikrini değiştirdiğini söyleyeyim mi?
Niye? Söyle bakalım.
Anneannemle Pakize Hala evde savaş çıkaracak.
Ay bana da öyle geliyor Eda'cığım.
İnşallah babam Pakize Hala bizde kalsın dediğine pişman olur.
Sence olacak mı?
Olmayacak gibi.
Bana da öyle geliyor. Yani en azından yakın zamanda pek olmayacak gibi.
Anne, mesela sen sihir yapsan, babamı iyileştirsen.
<laughs> Canım benim, çok iyi bir fikir bu ama babam bir fani. Yani bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesi lazım. O da vücudunun mikroplarla savaşmayı öğrenmesiyle olacak bir şey. Onun için de ona sihir yapmıyorum.
Ama ben hasta olunca beni iyileştirdiniz. Abimi de, ablamı da.
Evet ama anne yüreği çocuklarına dayanamadı da ondan. <laughs>
Bir şey daha söyleyeceğim. Niye Periliçe ile Pelin'e sihir yapıp bizi Pakize Hala'dan kurtarmıyorlar?
Bunu seni kreşe bıraktıktan sonra gidip onlarla konuşacağım. Tamam mı? Hadi bakalım.
Damat, nasıl oldun? Biraz daha iyi misin? Ay dur bakayım sana, ateşin düştü mü? Bakayım. Oo çok güzel düşmüş düşmüş. Ay dur ben sana bir çorba yapayım. Ay dur dur.
Anne ne çorbası, Allah aşkına yapma ne olur.
Duducuğum çorbasını içti.
O da asıl çorbayı içmedi.
Anne yardım edeyim mi?
Bitti canım, teşekkür ederim.
Biraz sıcak, hava mı sıcak dedik.
Yok yok, havada bir şey yok.
Aa, damadımın suyu bitmiş, bir doldurayım ben canım.
Aman ben hemen şey yaparım.
Ah tamam tamam.
Al Sadıkçım, al canım.
Canım halam benim, canım Pakize halam bir tanesin sen vallahi.
Al canım.
Kaptım.
Hemen kap sen, hemen kap.
Gel.
Ay. Ay Sadıkçım, şu senin ıhlamurun karışmasın hayatım, hemen al da. Şu baştaki.
Alayım, alayım.
Ha. Evet, limonatayı elimle yaptım.
Oh, eline sağlık.
Taze, hadi bakalım çaylar da geldi. Yavuzcuğum.
Teşekkürler.
Siz limonata alın.
Alın bakalım kızlar.
Anneciğim, demli güzel çay.
Canım
Eda'ya da ver.
Afiyet olsun.
teşekkürler.
İşte bak, kızına bunu öğretememişsin. Önce misafirlere, sonra büyüklere, sonra yakınlara ikram yapılır. Ya? Ah Sadıkçım, sen bu kızı alırken hiç bunlara dikkat etmedin.
Çok komik oluyorsun bazen halacığım yani. <laughs> Bir alemsin değil mi? Çok komik. <laughs>
Çok çok komik.
Ha? Değil mi?
Hı hı. Ne?
Yani hani hay Allah. Ya Betüş görgüyü adabı bilir, merak etme. O hani bir yabancı değilsiniz burada, hepimiz bir aileyiz yani. Hani ben hastayım diye kocacığına öncelik tanıdı. <laughs> Değil mi?
Ay konuşmayayım yani, canı sıkmayayım, hastasın diyorum ama kaşınıyor yani, ille de beni konuşturacak. Ben kızlarımı yetiştirirken sen benim yanımda mıydın ki ahkam kesiyorsun ha?
Ah şekerim, sen beni yanına çağırdın mı? Çağırsaydın gelirdim. O zaman bu kızları büyütürdüm. Onlara adab-ı muaşeret öğretirdim. Merak etme, hepsini öğretirdim.
İyi ki de çağırmamışım. Asalak! Buraya yerleştiğin gibi gelir bana da yerleşirdin.
Anneciğim ne olur yapmayın ya.
Ay tamam Sadık. Şimdi ağzıma fermuar çekiyorum ve susuyorum. Ama sen daha bunu tanımıyorsun. Bununla biraz yaşa gör ne olduğunu.
<clears throat> Anneciğim, araya girmiş gibi olmak istemem ama anladığımız kadarıyla siz karşılıklı sinirlerinizi bozuyorsunuz. Arzu ederseniz kalkıp gidebiliriz.
Ay ne münasebet canım. Niye kalkacakmışım? Saat daha erken. Hem burası benim kızımın evi. Rahatsız olan birisi varsa odasına çekilir gider. Kalkar.
Cemcim, Tuğçe nerede? Yani ben bugüne kadar sizi hiç ayrı görmedim. Hep böyle yapışık ikizler gibisiniz.
Heh, biz bittik, Cem başladı. Ona sıra geldi değil mi?
Anne yani.
Bırak, bırak anneanne. Pakize Hala şaka yapıyor değil mi Pakize Hala? Tuğçe evde ellerinizden öper. Biz böyle acaba yapışık ikiz gibi olmasak hayat nasıl olurdu bir deneyelim dedik ya. Asla yapmamam gereken bir şey yaptım ben. Bugün Tuğçe'nin doğum günüydü.
Öyle tabii, ben kutladım. Yani baş başa olursunuz diye düşündüm, sormadım sana.
Bravo Ceren, bravo. Hatırlatma bana, tamam mı?
Ay inanmıyorum sana ya. Benim mi suçum şimdi?
Ya bugün Tuğçe'nin doğum günüydü. Bittim ben.
Dur.
Oh. Ay acaba ben de mi Yavuzlarla gitseydim?
Aman diyeyim, onlar bir ziyaretlerini yapsınlar çıksınlar, sen sonra git.
Ay niye ayol? Ben varken önce dalaşıyor dalaşıyor sonra gıkını çıkarmıyor.
Pakize için orası öyle de Yavuz için öyle değil.
Ne demek o Yavuz için pek öyle değil?
Dün gece Betüşler'den döndükten sonra salonda Toprak'la uzun uzun konuştular. Toprağa, annenle halanın çekişmesi devam ederse sana iyi örnek olmayacak dedi.
Ee?
İşte belki de kredi falan alıp taşınsak, böyle aile içi huzursuzluklara tanık olmasak diyor kızına. E şimdi sizin peri olduğunuzu bilmiyor adamcağız, haklı. Ders çalışan bir kızı var. Kafayı bunlara takarsa dersleri hepten kötü gidecek diye düşünüyor. Haklı.
Yok canım, ben Yavuz'u sihirler böyle düşünmesini engellerim.
Öyle şey olur mu? Önce bir periliçeye danışmak lazım.
Danışırım canım da izin verirler. Yani sonuçta bu huzursuzluğu çıkaran ben değil, Pakize.
Sen yine de koca sözü dinle. Bir danış. Ne periliçe ne de nine Yavuz'u sihirlemene izin vermeyebilir.
Verirler canım. Ama vermezler de. Yavuz şu kapıdan girip anne biz taşınıyoruz derse o Pakize'nin var ya, o Pakize'nin ta o Taksim'de AKM'nin önüne onun mermerden heykelini dikerim.
Periliçe! Nene! Periliçe! Nene! Periliçe!
Dilek dilerken bile rahat yok.
Ay, Dilekler Şatosu'nda mıydınız? Ay çok affedersiniz, çok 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 affedersiniz.
Şatoma gir, geliyoruz.
Peki, ay tekrar affedersiniz.
Beklemekten sıkıldı gitti herhalde.
Herhalde ben bir sesleneyim. Dudu Peri.
Döndünüz mü?
Döndük, odamdayız, bekliyoruz.
Geliyorum. Ay beklemekten sıkıldım, şatoyu geziyordum. Özel eşyalarınıza dokunmadım, merak etmeyin.
Dokunsaydın sihirli aynamdan görürdüm Duducuğum.
Ne bu telaş?
Pakize'yi o evden almamız gerek.
Ne oldu, bir şey mi yaptı?
Betüş'ün de çocukların da sinirini bozuyor.
Duducuğum, biz Betüş'le konuştuk. En emniyetli olduğu yer, en zararsız olduğu yer orası. Betüş de katlanmayı kabul etti.
Bakın size açık açık söyleyeyim. Onu sihirle yün yumağı mı yaparım? Yoksa Taksim Meydanı'nda AKM'nin önüne onun heykelini diker, başına da zühtüyü mü dikerim bilmiyorum ama ben zor sabrediyorum.
Dudu sen bu işe karışma. Hele Zühtü'yü hiç karıştırma, yoksa ceza alırsın.
Onunla geçinemediğim için damadımın huzuru kaçmış. Taci söyledi. Yavuz Toprağı anneannenle Pakize hala böyle devam ederlerse sana kötü örnek olacaklar demiş. Taşınalım demiş.
E doğru söylemiş. E sen de artık onunla laf yetiştirmeyi kes.
O deliyse ben de deliyim. Altta mı kalayım?
Kal. Hiç olmazsa damatlarının önünde kal.
Anlaşıldı. Sizden bana hayır yok.
Biz kendi rızasıyla pes edip dönmesini bekliyoruz. Ama dönerse ceza alacak. Bunu bildiği için de Sadık'ı avcunun içine aldı. Buraya dönmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Dediğinizi yapmaya ne kadar sabrederim bilmem. Ama damadımla torunum benim şatomdan taşınmaya kalkarlarsa bunun hesabını hiç acımam, size de sorarım bilirsiniz.
Yavuzcuğum, bir süre için seni bu fikrinden vazgeçirmek zorundayım.
Aa. Dudu Peri ne yapıyorsun?
Damadım ev bakıyor. Onu bu fikrinden vazgeçirmek için sihirliyordum. Ay lütfen bana bunun için sana ceza vereceğiz falan demeyin. Şirketin gırtlağına kadar borcu varken bir de onu kredi almaya, ev borcu ödemeye falan sokamam.
Bırak Periliçe kızım. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Dudu bu sefer haklı.
Peki. Bu seferlik mazur görüyorum.
Ay çok mersi. Lütfettiniz. Sanki siz söylemesiniz ben bu fikrimden vazgeçeceğim.
Bu devirde kiralık eve mi taşınılır ya? Ama benim zaten gayet keyfim yerinde. Hem annem de üzülür ya. Yok yok, böyle iyi, böyle iyi. Güzel.
Aa, birini mi bekliyordunuz Betüş?
Yo, hiç kimseyi beklemiyorduk.
Ben bakarım.
Bak canım.
Dudu'dur bu, Dudu.
Ay anneannem gelmiş.
Ay canım benim, canım benim. Anneannesini görünce nasıl da sevinirmiş. Ay bir tanem benim.
Anneciğim hoş geldiniz.
Aa, geçmiş olsun Sadık.
Hoş geldin. Ay sağ ol, sağ ol anne. Ay yok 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 yok, sakın öpme, sakın öpme.
Gel öpeyim gel.
Bir hafta daha hiç kimseye uzak kalmam lazım herkesten çünkü mikrop devam ediyormuş. Hapçılık, öksürük falan.
Geç anneciğim geç. Hoş geldin gel.
Hoş bulduk. Bu neden burada?
Bu hep burada böyle baş köşede oturuyor.
Ha? Aa, benim yerime de oturmuş diyemedim mi bir şey?
Böyle bütün gün oturuyor. Senin yerinde. Yok öyle kalkmıyor işte. <clears throat>
Hay Allah anneciğim, gene dayanamadın geldin.
E tabii ki geleceğim oğlum. Eda'yı ben büyütüyorum.
Anneciğim, bu sabah Pakize hala biraz ağladı. Bize alındı da.
Aa, öyle mi? Ay neye alındın Pakize?
Canım işte ev hali. Yani ne bileyim düzen bozdum burada, bu evin düzenini bozdum gibi geldi. Yani ben üstüme alındım bazı şeyleri. İşte öyle gücüme gitti.
Aşk olsun halacığım ya. Hiç olur mu öyle şey? Yapma lütfen ya. Allah Allah yani kendini fazlalık hissediyormuşmuş.
Aa.
Ama içim parçalandı. Yani ikna edene kadar, razı edene kadar, gönlünü alana kadar canım çıktı vallahi ya.
Ya.
Anne bak seni tenzih ederim. İnanın Pakize hala bana öz annem gibi baktı.
Ah canım benim. Ah ben senin öz annen gibiyim. Canım ben başkalarına benzemem böyle. Yani içim dışım birdir benim biliyorsun. Ah bir yani hasım ben has.
Ya öyledir o. Candır o, candır, candan canandır o. Birdir o, birdir. Başka bir tanesi yok onun. Kopyasını ara, onun bulamazsın. E tabii ki bakacak evladım. Evinizi barkınızı açtınız. Bakmasa zaten ayıp olur. İşi gücü ne onun? Pakize. Bak çok bunaldıysan bize de gel ha.
Aa! <laughs> Ay ne iyi olur.
Ölürüm sana gelmem. Dünyanın en büyük işkencesini sen yaparsın bana. Yani sokakta dilenci olmaya razıyım. Şuradan şuraya gitmem.
Bak halacığım yani siz de hemen yanlış anlıyorsunuz. Annem size iyi niyetle söyledi. Hani belki bize yük olursun filan diye düşünerek iyi bir teklif yaptı yani. Ne olur yanlış anlamayın siz de. Aa.
Biz hiç doğru dürüst bir diyalog kurabiliyor muyuz Sadıkçım? Yani ben bunun altında hep art niyet ararım. Bu Dudu beni davet etti mi muhakkak bir şey yapacaktır bana. Yani bak Sadıkçım asla ben onun yanına gitmem. Sana bunu söyleyeyim. Beni mahveder bu.
Ay. Ay yazık.
Ay. Pardon yani bunu da aldım şimdi.
Al, al hepsini al.
Ay, çok içlendim gerçekten. Bak çok içlendim. O kadar üzüldüm ki sana. İçim parçalandı. İçim parçalandı sana. Bak Sadık bak bu kadar laf ediyor ama yine diyorum. Bak Pakize bak bize gel. Ne olur gel. Gel istersen şuraya gel seninle orada bir konuşalım ha. Ha? Gel canım. Ha?
Yok yok anneciğim, bizde kalmasının hiçbir mahsuru yok. Kesinlikle burada kalacak. Biz zaten Betüş'te de konuştuk, anlaştık. Çocuklarla da konuşacağım. Değil mi karıcığım?
Tabii kocacığım. <laughs>
Eda nerede? Torunum nerede? Sen de karı kocayı bir yalnız bırakamıyorsun da hani çocuğa bakayım falan demiyorsun değil mi? Anca otur sen böyle.
Eda koca kız oldu. Herhalde kendi kakasını çişini yapabilecek durumdadır değil mi? Sana ihtiyacı yok. Tuvalete gitti Eda.
İyi bari. Gelsin de okula gidene kadar onunla bir oyun oynayayım. Çocuk oyun oynamayı unutmuştur. Sen ne yap? Anca otur burada.
Ay başladı gene.
Gene hep böyle, hep.
Sadıkçım.
Canım.
Sana ıhlamur yapayım mı Sadıkçım? Yapayım. Dur ben sana ıhlamur.
Halacığım, halacığım ne olur üzmeyin kendinizi. Ya ben çok kötü oluyorum. Benim de ağlayasım geliyor yani vallahi ya.
Ağla ağla Sadıkçım, ağla sen de ağla, rahatlarsın. Böyle sinüslerin falan açılır yani. Ağla.